Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci hikayemizi inceliyor olacağız. Bu hikayemizin adı 다람쥐와 도토리. Bu hikayeyi Instagram'da paylaşmıştım. Siz oradan gördünüz, okuma çalışmaları yaptınız, çeviri çalışmaları yaptınız. Şimdi geldiniz, kontrol ediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bu videoyu. Lütfen ama videoyu izlemeden önce hikayeyi bir kendiniz okuyun, okumaya çalışın. Yani kendiniz üzerinde biraz çalışın ki buraya geldiğinizde yabancılık çekmeyin. Ne diyor, ne anlatıyor bu diye düşünmeyin. Hikayeyi isterseniz bu videonun açıklama kısmında P D F şeklinde ulaşabilirsiniz. İsterseniz de Instagram'da paylaşmıştım zaten. Oradan bulabilirsiniz. O zaman gelin önce bir hikayenin okunuşunu dinleyelim. Güzel, yavaş bir şekilde. Daha sonra cümle cümle, kelime kelime inceleyip hikayenin ne anlattığını öğrenmeye çalışalım.
다람쥐와 도토리. 다람쥐가 나무 위에서 도토리를 떨어뜨렸어요. 앗! 내 도토리! 도토리는 땅으로 떨어졌어요. 투둑투둑. 도토리 위로 빗방울이 떨어졌어요. 비가 그쳤어요. 그리고 따뜻한 햇살이 비추었어요. 도토리에서 싹이 났어요. 싹은 쑥쑥 자랐어요. 내 도토리는 어디에 있지? 다람쥐는 궁금했답니다.
Şimdi arkadaşlar hikayemizin adı 다람쥐와 도토리. Okuma kurallarını dikkate aldığımızda bakın 다람쥐와 dedik. Neden? Çünkü D harfi kelimenin başında ve T'ye yakın bir şekilde okuyoruz. R L harfinden sonra ünlü bir harf gelmiş. O yüzden L değil R şeklinde okuyoruz. Geri kalan zaten bildiğiniz gibi 다람쥐와 şeklinde. Tottori'ye geldiğimizde yine kelimenin başı D harfiyle başlamış. O yüzden T'ye yakın bir şekilde okuyoruz. T harfi zaten T olarak okunuyor kelimenin içerisinde. Yine R L harfinden sonra ünlü bir harf geldiği için de R şeklinde okuyoruz. O yüzden Totori. 다람쥐와 도토리. 다람쥐 sincap demek. Va V anlamında V ile gibi düşünebilirsiniz. Totori de meşe palamudu demek. Bu e, buz devrinden çok aşina olduğunuz bir sincap vardır ya, sürekli o elindeki fındık deriz biz, fındığı düşürmeye düşürür, işte aramaya bulmaya çalışır. İşte oradaki o e, bizim fındık dediğimiz şey aslında meşe palamudu olarak biliniyor.
İşte o meşe palamuduna da Korece'de 도토리 deniyor. 다람쥐와 도토리, sincap ve meşe palamudu hikayemizin adı olmuş oluyor. Şimdi ilk cümlemizin ilk kelimesi 다람쥐. 다람쥐가. 다람쥐는 sincap olduğunu öğrendik az önce. O yüzden her öğrendiğimiz cümlede bir önceki e, öğrendiğimiz kelimeleri yazmayacağım. Onları sizin aklınızda tutmanız gerekiyor artık. 다람쥐 sincap demekti. 이가 özne ekini gördünüz. 다람쥐가 şeklinde. 나무 ağaç demek. Bunu 나무 위에서 şeklinde düşünebilirsiniz. Yani ağacın üzerinde, ağacın üstünde, ağacın üzerinde şeklinde düşünebilirsiniz. 도토리 meşe palamudu, 도토리를 dediğinde ıllıl nesne ekini koymuş olduk. Yani meşe palamudunu şeklinde çevireceğiz. Demek oluyor bu. 떨어뜨렸어요. Aslında bu çekimlenmiş bir fiil arkadaşlar. 떨어뜨리다 fiilinin çekimlenmiş, geçmiş zamanda çekimlenmiş hali e, aslında. Biz şu ana kadar zamanları henüz görmediğimiz için burayı diyeceğiz ki bu fiil çekimlenmiş. Bu fiil geçmiş zamanda çekimlenmiş ve zaten bu hikaye, hikayeler geçmiş zaman e, ekiyle anlatıldığı için sürekli geçmiş zamanda çekimlenen cümleler olacak bu hikayede. O şekilde düşünebilirsiniz. Ama yine de ben e, fiilin kökünü vermiş olacağım. Siz notlarınızı alırken o şekilde alırsınız. 떨어뜨렸어요 düşürmek anlamına geliyor. At dediği şey, yani o tırnak içerisindeki cümlenin ilk kelimesi at, hani ah, tüh, vah gibi nidalar var ya, oradaki o at, ah anlamına geliyor aslında. Hani şaşkınlık ifadesi gibi düşünebilirsiniz. Ne kelimesi naye, yani oradaki o alfabeyi görürken hatırlayın, I harfini görürken demiştik ki iyelik eki olarak kullanıldığı zaman E olarak okunur. Burada bakın iyelik olarak, iyelik eki olarak kullanıldı. Alt tarafta kelimelerin arasında N'nin yanına parantez içinde naye yazmışım. Naye'nin, yani naye benim kelimesinin kısaltılmış hali ne şeklinde oluyor. Hani neyrimin diyorsunuz ya. Neyrim dediğinizde aslında naye irimin şeklinde söylemiş oluyorsunuz. Naye kelimesi benim kelimesinin kısaltılmış hali ne'dir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu çok yaygın kullanılan bir e, kalıp çünkü. Devamında da 도토리 demiş. Ne 도토리, yani benim meşe palamudum şeklinde. Bu kelimeleri dikkate aldığımızda her birini yerine yerleştirdiğimizde cümlemiz şu şeklini alıyor. Sincap ağacın üstünden meşe palamudunu düşürdü. Ah meşe palamudum demiş sonrasında da. Bakın cümlede her kelimenin anlamını üzerine yazarsanız direkt çevirebiliyorsunuz zaten.
Aynı dil ailesinden olmamızın kolaylıklarından bir tanesi de bu. Yani yok işte özne sondaymış, fiil baştaymış gibi bir karışıklık yok Korece'de. Kelimelerin anlamlarını bildiğiniz sürece her cümleyi çevirirsiniz. 다람쥐 sincap demek, 나무 위에서 ağacın üstünden, 도토리를 meşe palamudunu ıllıl nesne iki, 떨어뜨렸어요 düşürdü. Sonra da at ah ne 도토리 demiş. Meşe palamudun. Benim meşe palamudum. Bizde iyelik eki sona geliyor ya, meşe palamudum şeklinde, o yüzden öyle yazdım. Ama siz benim meşe palamudum şeklinde de yazabilirsiniz. Çünkü ne nayeden gelir ve benim anlamını taşır iyelik anlamında. İkinci cümlemiz arkadaşlar. 도토리는 땅으로 떨어졌어요. 도토리 ne demekti? Meşe palamudu demekti. 땅 toprak demek arkadaşlar. Iro aslında burada bir ek. Yani A E eki. Iro'nun birçok anlamı var da burada A E şeklinde e, kullanılmış. Yani dangro dediğimizde toprağa şeklinde çevireceğiz bunu. Doroji da yine düşmek anlamına geliyor. İssoyo da geçmiş zaman eki. Yani doroji da ve issoyo'yu birleştirdiğimizde dorojossoyo düştü, düşürdü gibi düşünebilirsiniz. Yani geçmiş zamanda çekimlemiş oluyoruz fiilimizi. Dediğim gibi zamanları henüz görmediğimiz için sizin bilmeniz gereken şey fiilin kökü budur ve geçmiş zaman eki aldığı şeklinde. Her kelimeyi yine cümlede tek tek yazdığımızda meşe palamudu toprağa düştü şeklinde cümlemizi çevirebiliriz. Üçüncü cümleye geliyoruz. Tuduk tuduk demiş. Tuduk tuduk arkadaşlar Korece'de bir şeyin e, yavaşça yere düşerken çıkardığı sese söyleniyor. Aslında biz bunu işte yağmur sesi olarak çevirebiliriz bu hikayede. Zaten görselde de anlayacağınız gibi yağmur yağıyor ve tuduk tuduk yağmur yavaş yavaş yere düşüyor gibi, hani çiseliyor gibi düşünebilirsiniz. 도토리 meşe palamudu demekti. 위로 üzerine demek. 빗방울 yağmur damlası demek. 도토리 위로 빗방울이 떨어졌어요. S harfi bakın ki hecenin sonunda ve devamında sessiz bir harf gelmiş. O yüzden D şeklinde okunur. Pitbang şeklinde okuduk onu. O zaman çevirdiğimizde tuduk tuduk, hani şıp şıp deriz ya biz yağmur sesinde.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound.
Şıp şıp meşe palamudunun üzerine yağmur damlaları düştü. 비가 yağmur demek arkadaşlar. 그쳤어요 da 그치다 fiilinin geçmiş zamandaki çekimlenmiş hali durdu, durmak anlamında düşünebilirsiniz. 비가 그쳤어요 yağmur durdu şeklinde çeviriyoruz yani. Devamında 그리고 demiş. 그리고 yine ve anlamında arkadaşlar. 따뜻한 sıcak demek arkadaşlar. 햇살 güneş ışığı demek. 햇살이 şeklinde cümlede okuyacağız. Çünkü devamında ünlü bir harf gelmiş. 비추었어요 da parladı anlamında e, kullanıldı. 비추다 fiilinin geçmiş zamandaki çekimlenmiş hali.
Öğrendiğimiz kelimeleri cümlede yerine koyduğumuz zaman ilk cümlemiz yağmur durdu şeklinde çevriliyor. İkinci cümlemizde ve sıcak güneş ışığı parladı. 그리고 따뜻한 햇살이 비추었어요. Devam edelim. 도토리에서 싹이 났어요. 도토리에서 싹이 났어요. 도토리 meşe palamudu. Eso ek arkadaşlar. 도토리에서 ek şeklinde. Ekleri görürken öğreneceğiz bu ekleri. 싹 tomurcuk, filiz e, anlamında çevirebilirsiniz. 났어요 nada'dan geliyor. Var olmak, oluşmak anlamında. 싹이 났어요 dediğimizde e, filizlendi, tomurcuklandı şeklinde çevireceğiz onu. Yani onu bir kalıp olarak düşünebilirsiniz. 싹이 났어요. Tomurcuklandı, filizlendi şeklinde. İkinci cümlenin kelimelerine bakalım. 싹은, 싹 zaten dedik filiz, tomurcuk, 쑥쑥. 쑥쑥 dediği hızla. 자랐어요 arkadaşlar 자리다 fiilinden geliyor. Büyümek demek. 쑥쑥 자리다 aslında birleşmiş bir e, kalıp olarak düşünebilirsiniz. 쑥쑥 자리다 denildiğinde hızlıca büyüdü gibi çevrilebilirsiniz. Kelimeleri yerine koyduğumuzda meşe palamudu filizlendi. Bakın 싹 filiz demek, 났어요 var olmak demek. İkisini birleştirdiğinizde filizlendi gibi çeviriyoruz Türkçe'ye. Bakın ikinci cümlemiz filiz hızla büyüdü. 싹은 filiz demek. 쑥쑥 hızla hızlıca. 자랐어요 büyüdü. 쑥쑥 자랐어요 da zaten hızla büyüdü, hızlıca büyüdü şeklinde çevriliyor. 내 도토리는 어디에 있지 şeklinde söylemiş sincap. Ne naye'den geliyordu hatırlayalım. Benim demek. 도토리 meşe palamudu demek. Yani benim meşe palamudum. 어디 nerede demek arkadaşlar. E de yine ek, eklerden bir tanesi. C de soru eki arkadaşlar. Yani bu cümleyi direkt baktığınızda 내 도토리는 어디에 있지 şeklinde sorulduğunda hani benim meşe palamudum nerede şeklinde çeviriyoruz Türkçe'ye. 다람쥐 sincap demek. 궁금하다 merak etmek demek. Bu kelimeleri de yerleştirdiğimizde tırnak içerisinde meşe palamudum nerede diyor sincap ve devamında da sincap meraklıydı şeklinde çevirmiş oluyoruz. Böylece hikayeyi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir toparlayacak olursak hikayede ne olmuş? Bizim sincapımız yine yine yeniden meşe palamudunu düşürüyor. Meşe palamudu toprağın içerisine giriyor. Üzerine yağmur yağıyor, yağmur duruyor, güneş ışıkları geliyor ve böylece meşe palamudu filizleniyor. Bizim sincapımız da meşe palamudunun filizinin yanında diyor ki acaba benim meşe palamudum nerede? Hani halbuki yanında filizlenmiş, tomurcuklanmış şekilde meşe palamudu duruyor. Ama sincapın bundan haberi yok tabii ki.
Evet, bu küçük hikayemiz de bu şekildeydi. Bu şekilde hikayeleri çalışmaya devam edeceğiz. Sizden ricam bu hikayelere katılmanız. Yani şöyle, bu hikayeleri ben zaten birkaç gün öncesinden Instagram'da paylaşıyorum. Hikayeleri kendiniz okumaya çalışın, çevirmeye çalışın, kurallarını öğrendiğiniz dil bilgisi kuralları varsa onları bulmaya çalışın. O şekilde inceleyin. Şimdi sizden gelen ses kayıtlarını ekleyeceğim videonun devamına. Daha sonra da videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar.
다람쥐가 나무 위에서 도토리를 도토리했어요. 아, 네, 도토리. 도토리는 도토리했어요. 투둑투둑 도토리 위로 빗방울이 도토리했어요. 비가 그쳤어요. 그리고 도토리였소리 비쳤어요. 도토리했어요. 싹은 냈어요. 싹은 쑥쑥 걸렸어요. 나 도토리는 어디 있지? 다람쥐는 궁금합니다.
다람쥐와 도토리. 다람쥐가 나무 위에서 도토리를 따뜻했어요. 엣네 도토리. 도토리는 땅 위로 떨어졌어요. 툭툭툭툭 도토리 위로 빗방울이 떨어졌어요. 비가 그쳤어요. 그리고 따뜻한 햇살이 비쳤어요. 도토리에서 싹이 났어요. 싹은, 싹은 쑥쑥 자랐어요. 내 도토리는 어디 있지? 다람쥐는 궁금했답니다.
근데 뷰슈라님, 이 텍스트는 늦게 보내 위해. 다람쥐와 도토리. 다람쥐가 나무 위에서 도토리를 떨어뜨렸어요. 아, 내 도토리? 도토리는 땅으로 떨어졌어요. 투둑투둑 도토리 위로 빗방울이 떨어졌어요. 비가 그쳤어요. 그리고 따뜻한 햇살이 비쳤어요. 도토리에서 싹이 났어요. 싹은 쑥쑥 자랐어요. 내 도토리는 어디에 있지? 다람쥐는 궁금했답니다. 여기까지 끝.
O zaman şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki hikaye çalışmamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.